Merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. bir onuncu sınıflar fizik deneme sınavında daha birlikteyiz. on soruluk bir testimiz var. Birinci soruyla başlıyorum sevgili arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde: İç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteç ve özdeş dirençlerle şekildeki devreler kurulmuştur. Buna göre ana kollardan geçen akımlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, dirençler özdeş olduğu için ne yapalım? Biz bunların hepsine altı diyelim. altı ohm ya da altı R, altı R, altı R. Şimdi birinci devrenin eşdeğer direnci ne olur? Eğer dirençler özdeşse eşdeğer direnç bir tanesi bölü kaç tanesi? Yani bir tanesi sevgili arkadaşlar altıdır. Bundan üç tane var. altı bölü üçten eşdeğer direnci iki eder. Peki buradan devam edelim. altı altı. Şurası da altı. Şu ikisi paralel. Bir tanesi bölü kaç tanesi? altı bölü ikiden üç yapar. altı ile üç de birbirine seri olduğu için bu ikisinin eşdeğeri de dokuz R yapar arkadaşlar. Peki buraya altı dedik. altı dedik. Şurası altı. Yukarısı ikisi birbirine seri. Dolayısıyla on iki yapar. on iki ile altı da birbirine paralel. Bunların çarp bölü toplası arkadaşlar yetmiş iki bölü on sekizden dört R yapar. Şimdi akımları karşılaştıracağız. Potansiyel eşittir akım çarpı direnç. Akımı çektiğimiz zaman V bölü R olur. Şimdi hepsinde potansiyeller eşit. E, potansiyelleri öyle bir seçelim ki arkadaşlar. Mesela on sekiz diyeyim buna. Yani ikinin, dokuzun ve dördün katı olacak şekilde. Dolayısıyla I bir eşittir on sekiz bölü ikiden dokuz I dersek buna. I iki buraya da on sekiz dedik. Özdeş demiş ya arkadaşlar. Özdeş üreteçler, özdeş dirençler. on sekiz bölü dokuzdan burası iki I yapar. I üçe de bakacak olursak. E, şuraya on sekiz dedik. dördün e, tam katı değil ama şöyle diyebiliriz. ikiye böldüğümüz zaman dokuz ediyorsa bir daha ikiye bölersek dört buçuk I yapar. Bu durumda en büyük bir olur. Sonra üç olur. Sonra iki olur. Cevabımız da D olur değerli arkadaşlar. Soru iki. Bir öğrenci fizik laboratuvarında kurduğu şekildeki doğru akım devresinde ana kol üzerinde bulunan altı ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel farkını ve devrenin ana kolundan geçen akım şiddetini ölçmek istiyor. Ancak voltmetre ve ampermetrenin devreye nasıl bağlandığını unuttuğu için öğrenci ideal devre elemanlarını otuz altı voltluk üretici şekildeki gibi bağlıyor. Buna göre voltmetre ve ampermetrede okunan değerler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar, ampermetre devreye seri bağlanması lazım. Yani buradaki altı ohmluk dirence paralel değil. Mesela şuraya seri bağlanması lazım. Dolayısıyla yanlış bağlanmış. E, ampermetrenin iç direnci sıfırdır. Sıfıra yakındır. Dolayısıyla devreden çıkan akım ampermetrenin üzerinden geçer. Gelir, dirence uğramaz. Aynen buradan, buradan geçer. Sonra voltmetrenin üzerinden geçmeye çalışır. Fakat voltmetrenin iç direnci çok büyüktür. Dolayısıyla bu devreden akım geçmez. Yani voltmetre arkadaşlar, voltmetrenin direnci sonsuza yakın olduğunda üzerinden akım geçmeyecektir. Dolayısıyla bu devreden akım geçemeyecektir. Bu durumda cevabımız A B C'den bir tanesidir. Peki voltmetre nereye ölçüyor? Bakın voltmetrenin bu ucu kırmızı.
Dirençsiz yolları takip ederek ben bu uca kadar gelebilirim. Peki diğer ucu neresi arkadaşlar? Mavi rengi seçeyim mesela. Şurası. E bu devreden akım geçmiyor. Bunlar hep kısa devre arkadaşlar. Dolayısıyla mavi uç buraya, buraya, şuraya ve şuraya ulaşır. Şimdi voltmetremiz kırmızıyla maviyi ölçüyor. Üreticimizin de uçları kırmızı ve mavi. Peki üreticinin potansiyeli ne kadardı? Soruda otuz altı volt. otuz altı volt. Eğer bu otuz altı volt ise voltmetrede bu iki uç arasını ölçer. Dolayısıyla cevabımız sıfıra otuz altı olur. C seçeneği. Soru üç. Şekildeki de, e, gaz deşarj tüpünden B yönünde elektrik akımı geçmektedir. B yönünde elektrik akımı geçmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar burada iyonlaşmış gaz var. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Akımın yönü elektronların hareket yönünün tersidir. O zaman elektronlar bu yöne hareket ediyor. Bu yöne elektronların hareket edebilmesi için bu ucun artı olması lazım. Bu ucun eksi olması lazım. Çünkü artı yüklü iyonlar arkadaşlar eksiye gidecektir. İşte eksi yüklü iyonlar da eksi yüklerde arkadaşlar bu tarafa doğru hareket edecektir. Çünkü artı iyonların hareket yönü akım yönü olarak kabul edilmiştir. Gaz deşarj tüpünde K ucu artıdır. Evet, K ucu bakınız artı. Elektronlar A yönünde hareket eder. Evet, doğrudur. Akımın zıttı. Artı yüklü iyonlar B yönünde hareket eder. Doğrudur. L ucu eksi olduğu için artı yüklü iyonlar o tarafa doğru hareket eder. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir sevgili arkadaşlar. dört. Şekildeki devre özdeş X, Y, Z lambaları ve iç direnci önemsiz bir üreteçle kurulmuştur. Bu devrede X ve Y lambaları ışık vermezken X ve Y ışık vermiyor. Z ise ışık vermektedir. Şimdi bu buna göre diyor K L M ölçüm araçları ampermetre veya voltmetredir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi sevgili arkadaşlar X niye ışık vermez? Buraya eğer biz ampermetre takarsak gelen akım direnci X'e uğramadan ampermetrenin üzerinden geçer. Çünkü ampermetre dirençsiz yoldu. Buraya gelir. Şimdi L'nin üzerinden niye? Y niye? E, pardon X ve Y ışık vermez. Y niye ışık vermez? Akım şuraya gitmek isterken eğer burada bir voltmetre varsa iç direnci çok büyüktür. Dolayısıyla Y'nin üzerinde de geçemeyecektir. Ama aşağı kolda mesela M ampermetre ise evet akım bunun üzerinden geçer. Dolayısıyla sadece Z ışık verir arkadaşlar. Bu durumda K aracı ampermetredir. Doğru. L ölçüm aracı voltmetredir. Doğru. Voltmetre olduğu için akım geçirmiyor. M ölçüm aracı ampermetredir. Evet. Voltmetre olsaydı üzerinden akım geçmezdi. K ve L. K ve L ölçüm araçlarının kendi aralarında yerleri değiştirdiğinde üçü de ışık verir diyor. Doğrudur. Eğer biz bu ampermetre yerine voltmetre seçersek arkadaşlar e, akım buradan geçemeyecek. Dolayısıyla bunun üzerinden geçecek ve bu buraya gelecek. E, L'de de voltmetre yerine ampermetre kullandığımız zaman akım buradan geçecek. Dolayısıyla bu da doğrudur.
K ve L ölçüm araçları kendi aralarında yerleri değiştirilirse Z lambasının parlaklığı değişmez diyor. Şimdi devrede sadece R vardı. Z'nin direnci. Bu, bu, diğerleri kısa devreydi. Dolayısıyla ilk başta toplam direnç Z'nin direncidir. Yani R'dir. Ama bunlar arkadaşlar K L araçları devrede e, K ve L yer değiştirdiğinde devremiz şöyle oluyor. İşte X'ten kaynaklı bir direnç geliyor. İşte şu Y'dir. Şu da Z lambasıdır. Yeni devremiz böyle oluyor arkadaşlar. X, Y, Z. E biz bunların direncini R diye yazarsak R, R, R. E bu ikisi paralel R bölü iki. Sonra bununla seri. Dolayısıyla eşdeğer direnç ikinci durumda ne olacak? üç R bölü iki. E şimdi potansiyel eşittir akım çarpı dirençten. Potansiyel değişmiyor ama direnç R'den üç R bölü ikiye çıkıyor. Yani direnç artıyor. Direnç artarsa akım azalır. Akım değişirse e, devredeki e, lambaların parlaklığı değişir. Çünkü parlaklık arkadaşlar güçle alakalıydı. Güç de I kare çarpı R'di. Akım değişince güç değişiyor. Güç değişince parlaklık değişir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. X, Y noktaları arasında K L M, K L M N P dirençleri şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre K L N P direncinin hangisinin büyüklüğü artırırsa X, Y noktaları arasındaki direnç değişmez demiş. Şimdi harflendirme yöntemi dediğimiz mesela X noktasından mavi diyelim. Şurası X noktası. Başka bir yere X diyemiyoruz. Şurası Y dedik. Burası Y olsun. Dirençsiz yolları takip edeceğiz. Buraya kadar Y. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Diğerlerine harf vermedim. P, Y ile Y arasında kısa devredir. Dolayısıyla arkadaşlar biz e, direncin değerini değiştirsek de eşdeğer direnç değişmez. Çünkü P zaten yanmıyor. Eşdeğer dirence herhangi bir etkisi yok. Dolayısıyla değiştirmemiz de sonucu etkilemez. Soru altı. K'nın iç direnci önemsiz bir üretici altı ohm, altı ohm büyüklüğünde ki dirençleri bağladıktan sonra voltmetreyi şekildeki gibi ekleyerek voltmetreye otuz altı volt değerini ölçüyor. Şurası otuz altı voltmuş. Ee, K'nın devreden voltmetreyi çıkarıp yerine ampermetre bağlarsa ampermetreden geçen akım şiddeti ne olur? Şimdi voltmetre bu uç ile arkadaşlar şu uç arasını ölçüyor. Yalnız devreden gelen akım arkadaşlar buradan geçmez. Neden? Voltmetrenin üzerinden akım geçmez. E demek ki bu başta kısa devredir. Yani yanmıyordur. Yanmıyorsa o zaman biz ta buraya kadar siyah, buraya siyah, buraya siyah harfi diyebiliriz. Ve buraya A harfi diyelim. Diğer uca da mavi diyelim. Mavi, mavi. Şimdi arkadaşlar bakınız. Voltmetrenin ölçtüğü otuz altı volt A B arasıdır. E normalde o zaman bu bunun da potansiyeli otuz altı volttur. Tamam.
Şimdi diyor ki biz bunu çıkaralım. Yerine ampermetre takalım. Ampermetrenin üzerinden ne kadar akım geçer? Şimdi A B arası ne kadar? otuz altı volt. E burası da toplam otuz altı volt olması lazım. Değil mi? E bu durumda arkadaşlar ne deriz? otuz altı eşittir V eşittir I çarpı R'den. E, potansiyelimiz ne kadar arkadaşlar? E, V eşittir otuz altı demiştik. Evet, otuz altı eşittir I çarpı R'den. R'yi de altı dedik. Dolayısıyla e, o koldan geçen akım ne olacaktır arkadaşlar? altı amper olacaktır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Hatta bakın arkadaşlar. Şimdi artık burası ampermetreye. Şuradan altı geçer. Bakın altı amper. altı kere altı otuz altı. Buradan da altı geçer. Ana kol akımını sorsaydı bu da on iki olurdu. Çünkü on iki amper gelip altısı buradan, altısı da buradan geçmiştir derdik arkadaşlar. Peki devam. Şekildeki K L noktalar arasında devre parçasında bütün dirençler özdeştir. Peki yazalım. R, R ve R. Ee, Sevgi aşağıdaki işlemleri yaparak K L noktaları arasındaki eşdeğer direnci hesaplıyor. Buna göre R bir, R iki, R üç arasındaki doğru ilişki aşağıdakilerden hangisidir? S bir, S iki anahtarları açıkken S bir, S iki açıksa bakın şurasına K dersem, şurasına K dersem, şurası K, burası K, bütün noktalar K olur. Dolayısıyla bütün dirençler aynı harfler arasında kaldı. Kısa devre olur. Dolayısıyla R bir eşittir sıfır olur. S bir kapalı, S iki açık demiş. S biri kapatalım. Yine aynı harfi verelim. Şurası K, burası K, şurası K, burası K, burası K, burası K. Değişmedi arkadaşlar. Burası da K olur. Dolayısıyla yine R iki sıfır olur. Şimdi S bir ve S iki kapatalım diyor. Bunları kapatalım. Yine aynı harfleri verelim. K, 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 K. Yine arkadaşlar hiçbir şey değişmedi. Üçünde de toplam direnç sıfırdır. Dolayısıyla dirençler birbirlerine eşittir deriz. Soru sekiz. Uçları arasında gerilimin üzerinden geçen akıma bağlı değişim grafiği şekil bir ve ikideki gibi K L M N P dirençleri şekil ikideki gibi X ve Y noktaları arasında bağlanmıştır. Buna göre şekil ikide devre parçasında X Y noktaları arasındaki eşdeğer direnç nedir? Şimdi burası gerilim. Alt tarafta arkadaşlar akım. Şöyle yapalım. Dirençleri bulalım. V eşittir I çarpı R ise biz direnci bulmak için potansiyeli akıma böleriz. Potansiyel altmış, akım on, altmış bölü on. O zaman K'nın direnci altı ohm. L'nin altmış bölü ikiden üç ohm yapar. M'nin direnci altı, altmış bölü otuzdan iki ohm yapar. Şimdi bunları yerine yazalım. L üç, üç, M iki bulduk. K altı, M iki. Şimdi sevgili arkadaşlar bakalım. Şurası X ucu, burası X, burası X. E diğer tarafa Y denilmiş. Burası Y, burası Y. E buraya da örneğin Z harfi verelim. O zaman bizim devremiz arkadaşlar X, Y arasında arada Z var. Bu değerleri yerine yazalım. Şimdi şu üç ile üç seri altı eder. Dolayısıyla X ile Z arasında altı var. X ile Z arasında altı var. Z ile Y arasında bakın burası Y. Z ile Y arasında M var. Yani iki. Z ile M arasında, Z ile Y arasında iki. Onu da yazdık. Şurası X ile Z arasında altı var tekrar. Bir de Z ile Y arasında bir tane de iki var. Şimdi devremiz basitçe bu. Bunlar paralel. Bir tanesi bölü kaç tanesi? altı bölü iki üç yapar. Bunlar yine aynı. Bir tanesi bölü kaç tanesi? ikidir. iki tane var. Dolayısıyla bunlar birbirine seri olan iki tane e, direnç oldu. Dolayısıyla toplam eşdeğer direncimiz sevgili arkadaşlar ne yapar? beş yapar arkadaşlar. Peki cevabımız, evet, bir yanlışlık yoksa bir daha kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, burada hafif bir yanlışlık var. Onu düzeltelim. iki ile iki. Bir tanesi bölü kaç tanesi toplarken hızlı topladım. Yanlış yaptım. Bir tanesi iki, iki tane var. bir yapar. Dolayısıyla bunların toplamı beş değil değerli arkadaşlar. dört yapar. Evet. Hatamızı düzelttik. Burası üç, burası bir yapar. Peki B seçeneği devam. dokuz. K L M, K L M N P dirençleri X V noktalar arasında şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre devrede K L M N P dirençlerinden hangileri birbirine paralel bağlanmıştır? Şimdi buraya X dersek şurası X noktası oluyor. Diğer uca Y diyelim. Şurası Y. Şurası Y. Şurası Y. Şurası Y. Şurası Y olur. Bu durumda sevgili arkadaşlar hangileri birbirine paralel bağlanmıştır? Şuraya da mesela A diyelim. Şurasına A diyelim. Evet. Şimdi ne oldu? Bakın M A ile Y arasında, N de A ile Y arasında. Dolayısıyla M, M ile N paralel bağlanmıştır deriz sevgili arkadaşlar. Soru on. Şekildeki devrede A ampermetresi iki amperi, voltmetre ise on iki voltu gösteriyor. Burası on iki voltmuş. Ampermetrede iki amperi gösteriyormuş. Buna göre R, bazı bilgiler soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar, voltmetre burayı ölçer. E bu devreden iki amper geçiyorsa aynı akım buradan da geçer. V eşittir on iki ise V eşittir I çarpı R'dir. on iki eşittir. Akımın iki olduğunu biliyoruz. O zaman direncimiz ne olacak arkadaşlar? Buradaki direnç bilinmeyen R altı ohm olacak. altı ohm. O demiş üç bölü ikidir. Dolayısıyla bir yanlış olur arkadaşlar. E, şıklarda bir olanları eliyoruz.
Şimdi S anahtarı kapatılırsa A ampermetresi biri gösterir diyor. Şimdi toplam potansiyele bakalım. Şimdi şöyle diyelim. Şurası X olsun. Şuraya kadar X'tir değil mi? Sonra şöyle diyelim. Şurası Y olsun. Bu uca kadar Y olur. Şimdi yukarıda X Y arası. Bakın X ile mesela şurası da T olsun. Bakın X ile T arası potansiyel ne kadardır? Ve X T arası potansiyel I çarpı R'dir. Yani iki çarpı on ikiden burası on iki, şey yirmi dört volt. on iki, iki çarpı on ikiden yirmi dört volt. Şimdi X ile T arası yirmi dört. T ile Y arası da on iki. O zaman X Y arası bunun potansiyeli otuz altı volttur. Tamam mı? Çünkü devremiz X, T, Y arasında. Değil mi? X, Y arası işte X, T arası kaç volt dedik şurası? iki kere on ikiden yirmi dört volt dedik. yirmi dört volt. E burası da zaten on iki voltu kendi söylemiş. Dolayısıyla X, Y arası toplam potansiyel ikisinin toplamı olan otuz altı volttur. Peki. Şimdi sevgili arkadaşlar, S anahtarını kapatırsak dört ile on iki birbirine paralel oluyor. Bunların çarp bölü toplası nedir? kırk sekiz bölü on altıdan üç yapar. Dolayısıyla X ile T arasında üç amper. Sonra burada zaten altı var. E şimdi toplam eşdeğerimiz üç ile altının toplamı dokuz. Peki V eşittir I üstü çarpı R dersek otuz altı eşittir yeni akım çarpı dokuzdan I üstü eşittir dört amper olur. Bu ana kol akımıdır. Şimdi buraya dört amper gelirse bu dört amperin üçü buradan geçer. biri burası iki iken bir olur. Niye? bir kere on iki, on iki volt, dört kere e, pardon toplam ne kadar? dört amper bulmuştu. Burası üç. Evet evet dört gelirse üçü buradan üç kere dört on iki. Evet. bir kere on iki on iki, üç kere dört on iki. Dolayısıyla ampermetrenin üzerinden bu sefer bir amper geçer. Bu doğrudur. Şıklarda iki olacak. S anahtarı kapatılsa voltmetre yirmi dördü gösterir. Şimdi yeni akım kaç oldu? Ana kol akımı dört. E, aynı üç ile bir toplanıp yine buradan dört olur. Peki bu voltmetre neyi ölçer? dört kere altıdan on iki değil. Bu sefer yirmi dört voltu ölçer. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Evet gençler, testimiz burada sona ermiştir. Gelecek testlerde, soru çözümlerinde ve deneme çözümlerinde tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin arkadaşlar.